Kara gözlüm kar yağdırdın başıma, acımadın yarim yarim gözüm yaşına. Sevdan ile yandım, aşkın ile yandım yandım yar ateşine. Sen de benim gibi yan ahu gözlüm, yan kara gözlüm. Acaba burada kesip <laughs> bu videoyu koymasam mı yoksa ne bileyim böyle içimden geldi. Söyledim ya. İçiyorsak sebebi var. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gördüğünüz üzere saçlarımı kestirdim. <laughs> Çünkü Brezilyalılara güzel gözükmek istiyorum. Olduğu kadar olmadı. Keder, kader neyse. Ee, şimdi çok özleyeceğim sizleri. Ee, bir, bir şeyler yapmaya çalışacağım ama aramızda zaman farkı olacak. Ee, nasıl olur, nasıl biter bilmiyorum. Gerçi orada daha erken olacağı için orada erken saatte yapmam zaten Türkiye, Avrupa için biraz daha geç olacak. Ee, o iyi olur. Bakarız, bakacağız inşallah. Siz, siz, sizsiz kalamam yani. Sizsiz olmaz. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi altı günlerden ne? Salı. Saatte on altı on sekiz olmuş. Ben bir sesli gazete çekeyim dedim. Gideyim bir de bir spora son kez. on iki on üç gün gidemeyeceğiz. Ondan sonra ee, siz bir like atın, bir abone olun. Güzel şeyler inşallah çekerim, sizinle paylaşırım. Öğretici şeyler olur. Yani öğrendiğimiz hani bir şeyi görürüz farklı toplumda, farklı kültürlerde. Böyle aa bunlar da böyle yapıyormuş falan diye. Çok merak ediyorum. Bakalım neler göreceğim, ne, nelere şaşıracağım. Kendimi modern Kristof Kolomb veya Cabral gibi hissediyorum. Por- Portekizli Brezilya'ya ilk giden eleman. Ee, o zaman ben şuradan başlayayım yumuşak yumuşak Sesli gazeteye. Siz de like, abonelik, wipe, mipe, booster bunları unutmayın lütfen. Başlama. Evet. <laughs> Ya çok acı yani gülüyoruz ama bak kendi ne kadar insanoğlu ne kadar egoist değil mi? Yani şimdi bizim ülkede yaşanmıyor diye bir an güldüm ama sonra bizim ülkede de bunun yaşandığını fark ettim. Yani neredeyse ramak kaldı.
Afganistan'da arkadaşlar kölelik yasal hale gelmiş artık. Yani Türkiye ile arasındaki, ya dünyada tabii bu var yani, gücün olduğu, paranın olduğu, parayı tutan adamların olduğu bir dünyada tabii ki köleler her zaman olacak. Köleler olmayınca o, yani kölelerin varlığıyla zaten para değer kazanıyor, elindeki mal değer kazanıyor. Kölelik yasal hale getirilmiş. Bir de şey açıklama yapmış. Bundan sonra kız çocukları hiçbir şekilde okula gitmeyecekmiş arkadaşlar. Tam Afganistan Milli Eğitim Bakanı olabilecek adam, bizdeki Milli Eğitim Bakanı neydi o? Dallamanın adı Yobaz var ya. Tam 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 olur yani. Bundan sonra gitmeyecekmiş. Afganistan'da da kölelik yasal hale gelmiş. Adam açıklıyor yani, öyle asparagas değil ha. Vallahi videosu var, adam konuşuyor da bundan sonra kimse gitmeyecek. Bütün, hiçbir kadın, hiçbir kız gitmeyecek okula falan diye. Ya bir ülke nasıl, değil mi? Ne kadar ne kadar korkunç bir şey. Yani barbarlık desen değil, yani cehalet de, cehaletle barbarlık bir araya gelmiş, böyle tuhaf bir şey yani. Ondan sonra ka- ka- kadınlar hasta olduğunda erkek doktora gidecekler, onu da istemeyecek, kadın ölecek yani. Neler neler yani. Yazık ya. Yazık bir topluma gerçekten. Yani adını koymuşlar. Dünyada adı koyulmuyor. <laughs> Kölelik var. Burada da adı koy- koyulmuş. Yazık. Evet. Ali Yerlikaya'nın, değil mi, böyle veriyor arkadan mehteri, koyuyor videoları, yaptırtıyor, bir ekibi var. Hemen bir video hazırlayın böyle polis ışıklarıyla falan böyle operasyon yapıyoruz falan. Asayiş. Vatandaşımızın huzuru, ülkemizin huzuru için Kundak'taki bebeğe operasyon yapıyoruz filan. Teröristleri yakaladık. Silah bulamadık, bulamıyoruz ama yine de yakaladık. Ali Yerlikaya'nın Cumhuriyet tarihinin en büyük narko operasyonu dediği İzmir merkezli operasyonda, bunlar hep ne kadar böyle ballandılar, ballandıra böyle çok büyük operasyon yaptık filan diyorlarsa, bak Gestapo Şefe'nin zamanında iki üç gün önce haber yaptık ya, çok ballandıra ballandıra işte kokain operasyonu bir şey yapıyorlar. <laughs> Adamlar yatmıyorlar bile. Ve oradaki adamlardan bir tanesi Gestapo şefinin oğluyla, Süleyman Soylu'nun oğluyla ilişkileri var. Bunda da bir operasyon yapmışlar. Orada da çok büyük operasyon, bildiğiniz gibi değil. Biz öyle asayiş koruyucuyuz yani. Gözaltında olan dokuz uyuşturucu satıcısının yakalandıktan sonra polisin gözü önünde firar ettiği. Bence şöyle olmuştur. Tamam sen git hadi, çık çık çık, tamam ben görmüyorum bakmıyorum falan gibi bir şey olmuştur. sekiz kişi sonradan yakalansa da halen bir kişinin arandığı anlaşılalı birkaç saat <laughs> oldu.
Ya Allah Allah. Lan nasıl ya? Tarihin en büyük operasyonu fiyaskoya dönüştü. Nezarethane yok, dokuz firar. Ya bir insan gözaltından nasıl kay... Oğlum siz karton kutuya mı koyuyorsunuz nezaret diye insanları? <laughs> Karton kutuyu delip kaçmış adamlar. Rezalete bak ya. Utanmaz ya. Ya adamlar da şey yüzü de yok yani. İstifa, böyle bir şey olsa nasıl olabilir? Ha, istifa edersin. Adam kendini öldürür Japonya'da filan. Yok, o da yok. Skandal üzerine skandal. Skandal üzerine skandal. Mikrofon tut, hiçbir şey olmamış gibi biz vatandaşımızın, ülkemizin asayiş için filan. Asayiş bir tarafına kaçsın senin Ali Yerlikaya. Evet. <clears throat> M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'dan kritik çıkış. Site payısı ya geldi. <laughs> Aziz İhsan Aktaş suç örgütü soruşturması kapsamında bugün mahkeme duruşması varmış. Şu anda da oluyordur veya oldu, bilmiyorum ne oldu. Altısı görevden uzaklaştırılan yedi belediye başkanının da arasında bulunduğu iki yüz sanığın yargılanmasına bugün başlanıyor. Keşke mevzuat müsait olsa da duruşmalar televizyonlarda canlı yayınlanabilseydi. Ama işte mevzuat uygun değil. Mevzuat, kanun, anayasa, anayasanın <laughs> değişmesi lazım. Değişirse anayasa, söz bunları yayınlayacağız. Vatandaş daha çok bilgi sahibi olurdu. Ya valla A K P'li şeyler, havuz medyası bilgi vermese vatandaş <laughs> daha, daha çok bilgi sahibi olur. Ee, bunu teklif ettiler. C H P'ler yapalım yapalım, bas bas bağırıyorlar adamlar canlı yayın, hadi götünüz yiyorsa canlı yayınlayın falan diye. Hiçbirinizin götü yemedi. Madem o kadar taşıyan var, söyle. Ee, siz istediğiniz zaman herhangi bir kanun, torba yasa bilmem ne falan zart diye geçiyor. Bir şey istiyorsunuz. Ümmetin lideri tamam kafasına yatarsa biz bunu yapalım derse. Ne istiyordu mesela? İşte katsayı bilmem ne üniversite sınavı girişte kaldırılsın çünkü bizim ülkücülerin kafası basmıyor, onların da girmesi <laughs> lazım falan diye iptal etmişti. Öyle bir şeyler olmuştu, hatırlayın bundan bir sene önce bile. İki sene neyse. İşte ümmetin liderinden de ki bunlar canlı yayınlansın da. Hayır, canlı yayın göt yemez yani. Şimdi oradaki rezilliği de tam reziliz de yani, bunu da böyle göstermeyelim yani. Hani fer, fer, fevri olarak hani bazı haberlerde bilmem çıkıyor, görüyorlar yani. İşte adam bir savcı üç bin beş bin sayfalık bir iddianame hazırlıyor. İddianamenin içi boş, bomboş, şey yok, tutarlılık yok, nesnellik yok, hiçbir şey yok. Adamların birbirinden haberi yok. Oraya gelenler aynı Google'dan, ChatGPT'den yaptırmışlar, yapıştırmışlar falan böyle herifler. Aziz Aktaş demişken tabii Aziz Aktaş da bulan diyorsun ne oluyor ya. Videoda gördüğünüz, gördüğümüz şahıs Aziz İhsan Aktaş suç örgütü lideri olduğunu kabul ediyor. İnsanlar hakkında beyanlarda bulunuyor. yedi yüz yılla yargılanıyor. Tüm bunlara rağmen elini kolunu sallayarak etrafında korumalarla duruşma salonuna geliyor. yedi yüz yılla yargılanan adam hukuk şey tutuksuz mu yargılanıyor?
Baksanıza yüzünde adeta gülücükler açıyor, saçıyor. Bir de utanmadan ne dediysem duruşmada da diyeceğim diyor. Muhalif belediye başkanları ise bu adam yüzünden cezaevinde tek kişilik hücrede kalıyor. Şimdi bu adalet mi, bu hukuk mu, yazıklar olsun. Değil tabii ki. Tabii ki değil, işte bu <laughs> özet. Sorsan Rezalet Bakanı Yılmaz Tunca. <laughs> Sinirim bozuluyor ya. Rezalet, biz adalet, her tarafa adalet sarayı yaptırdık. Tamam da böyle bir durum varmış. Bu adam niye elini kolunu sallaya sallaya geliyor? Madem bundan dolayı yargılıyorsunuz, bir dava var. Bu niye içeride değil de böyle ama adalet sarayı yaptık her yere falan diye başlar yani. Tabii öyle olunca da yeni bir şey yayınlanmış arkadaşlar. Democracy Index iki bin yirmi dört. Bakıyoruz, bakıyoruz. İlk yedi ülke zaten hepsi İskandinav ülkesi. Ondan sonra Fransa bile yirmi beşinci, yirmi altıncı sırada. Ondan sonra bakıyoruz Türkiye'yi arıyor. Gözlerimiz arıyor. Ay, Brezilya'ya gideceğim. Brezilya elli yedinci sırada. <laughs> Bizim Türkiye'ye iki kat fark çekmiş. Ulan Venezuela bile Türkiye'den önde ya. Pardon. Yok abartmayayım da. Venezuela değil de. Neredeydi lan bizimkisi? Ha, yüz üçüncü pardon Venezuela günahını aldık şimdi Türkiye'nin yüz üçüncü sıradaymışız arkadaşlar. İyi ama ya iyi. Biraz daha zorlarsak yüze gireriz belki. <laughs> yüzü çok iyi, çok iyi. Yani şeyi, raporu şöyle sıralamayı ters çevirdiğin zaman biz ilk elliye giriyoruz. Yani niye o kadar da dert etmeye gerek yok yani. Evet. Bugün sosyal medyada <laughs> Mahinur Özdemir Göktaş, Aile Bakanı, ama aileyle bir ilgisi yok yani Türkiye'de. Yani aileyle ilgilenmek dışında her şeyi yapıyor. Bugün sosyal medyada hepimiz kusursuz yüzler, bedenler ve hayatlar görüyoruz. E, bu kusursuzluk algısı çocuklarımızın psikolojik ve fiziksel gelişimlerini doğrudan etkiliyor. Kendilerini yetersiz hissetmelerini, oldukları haliyle kabul görmediklerini düşünmelerine yol açabiliyor. Oysa her çocuğumuz özeldir, olduğu gibi güzeldir. <laughs> Ya Allah aşkına sen Yunus Emre Vakfı'nı kocanla mı ne, işte M H P'li de bir var, bunu bayağı bir dolandırdılar falan, sonra istifa etti. O konu da kapandı, o skandal da kapandı. Siz böyle hırsızlarsınız yani. Millete gidip edep adap dersi veriyorsunuz. Onlar çevrim içi platformların bu görünmeyen ama derin izler bırakan risklerinden korunmak için sosyal medya düzenlememizi hayata geçiriyoruz. Yani siz ilk önce kendi <laughs> trollerinize, bilmem nerenize, çoluğunuza, çocuğunuza sahip çıksanız da böyle milletin ağzını sulandıracak değil mi o şatafatlı lüks işte paylaşımlardan vazgeçseler. İlk önce siz kendinizden başlasanız bir, değil mi?
Sanki hiç böyle hiç kendileri tamam mı doğru dürüst böyle şey yapıyorlarmış gibi. Bunların hepsinin çoluğu çocuğu işte Londra, Paris bilmem dolaşırlar, fotoğraflar bilmem neler. Değil mi, onları böyle ballandıra ballandıra paylaşırlar falan. Gelin bu mücadelede çocuklarımızı yalnız bırakmayalım. Yani, yani çocukları kullanıp kendisine destek arıyor. <laughs> Böyle de insanlar bunlar. Onların geleceği için hep birlikte hareket edelim. Onların geleceği ne zamandan beri sen gel bir toplumun geleceğini düşünüyor, düşünür oldun ya. Ne kadar samimiyetsiz değil mi? Kim inanıyor Allah aşkına? Bir şey yapacak. A K P bir şey yapacak ve bunda toplumun geleceğini, gençlerin geleceğini falan düşünecek. Böyle bir şey mümkün mü? Evet, Aziz Aktaş davası başladı. Korumalar tepki çekti. Dava öncesi. Demin yaptık sanki bunu da başka bir taneymiş almışım. İhale mütalası verdi. Avukat Hüseyin Ersöz Aktaş'ın duruşmaya korumalarla gelmesine tepki gösterdi. Mahkeme başkanına nasıl bir ayrıcalığı var diye sordu. Mahkeme başkanı nasıl cevap versin? İlk önce bir talimat alması lazım. Bu konuya cevap verelim mi? Sayın ümmetinin lideri filan demesi lazım. Yargılama başlamadan önce dava dosyasına sunulan mütalada ihaleler bazında suç oluşmadığı ifadelerine yer verildi. Tamam, belli oldu. Adamın ne yapacakları belli oldu. Lan adam beş yüz yılla yargılanıyor. Kolonları kesmiş müteahhit. Neyse adam var ya deprem sırasında onun yüzünden kırk elli kişi öldü. beş yüz yılla yargılanıyor. Herif Mado dondurmacısı işte neyse. Herif takılıyor, dondurma satıyor. Piyasada geziyor böyle. Hiç A K P'nin Teknofest'ine falan katılıyor. Ya bir bok olur mu bunlara ya? Yani biz de şaşırıyoruz, polisler gözaltında dokuz kişi yakalamışlar da firar etmiş uyuşturucu bilmem necileri falan. Evet, iki bin beş yılının Kasım ayında iki bin yüz kırk dokuz T L olan tıraş makinesinin iki bin yirmi altı yılının Ocak ayında on iki bin sekiz yüz yetmiş beşten satışa konulduğu görüldü. Aynı ürünün A B D fiyatının yetmiş dolar olduğu öğrenildi. Bir ürün şimdi örnek doğru. Şimdi bunlar otuz euroydu bilmem düşürdüler, sonra onu da kaldırdılar ya, artık vergiye tabi oldu tamamen. Ee, güya bu şeyi korumak için, e, müşte, e, iç piyasada işte üreticiyi korumak için, üreti, <laughs> üreticiyi böyle koruyorsun, e, tüketiciyi beceriyorsun değil mi? Domaltıp beceriyorsun. üç bin liraya alıyormuş adam, kaç, iki, ne, iki bin yüz liraya aldığı ürünü iki ay sonra senin yaptığın o lanet olası şeyden dolayı sen burada neyi koruyorsun? Kimi kimden koruyorsun ya? Lan adam göz göre göre herif kazığı çakıyor orada yani. on üç bin liraya, on bin liraya çıkmış işte. on iki bin sekiz yüz yetmiş beş liraya satıyor. Kim bilir öyle kaç tane kalem ürün var yani. Niye? Şimdi bu da kurnaz. Türkiye'de şey ahlakı yok ki yani. Ee, ticaret ahlakı, hiçbir şeyin ahlakı yok. Ticaret ahlakı da yok. <laughs> Adam diyor tamam diyor, bundan sonra istiyorsa yiyorsa diyor dışarıdan getirsin diyor. Vallahi geçirirler diyor şeyi. Gümrüğü diyor. Benden alacak diyor.
Gazeteci Sedat, Sedat, Sedef Kabaş. Sedef Kabaş gözaltına alındı. Gerekçesi belli oldu. <laughs> Ne olabilir? Cumhurbaşkanına hakaret. Şu kadının Cumhurbaşkanına hakaret ettiğini şey, Tayyip Erdoğan senin ananı avradını falan <laughs> diyebilecek bir kadın mı bu? Yok. Bir ara şey demişti, ondan gözaltına almışlardı. Ama bunları gözaltına alıyorlar ama bunlar kaçamıyorlar şeyden, firar edemiyorlar. Ee, işte bilmem ne olursa ahıra döner falan öyle bir şey demişti. Tayyip Erdoğan da bunu gözaltına aldırarak zaten <laughs> Türkiye'nin nasıl bir ahıra döndüğünü, o ahırı nasıl yönettiğini de ispatlamış olmuştu. Neyse kadını sonra serbest bırakmışlar. Şimdi tekrar gözaltına almışlar. Cumhurbaşkanı'na hakaret davası. <laughs> Ne lanet olası bir adammış ya. Hakaret ya illa kendine hakaret ettirecek yani. Çok seviyor. Çok seviyor. Yani illa istiyor ki biz hakaret edelim yani. Hak ediyor yani. Şöyle bir şöyle bir herif geldi. Bu kimdir bilmiyorum. Taceddin Kutay'mış arkadaşlar bu adamın adı. Şöyle bir adam. Topalak bir adam yani. Bilmiyorum, tanımıyorum hiç. Ama şöyle Kadıköy sizin işte Kadıköy'de cami yapılmasıyla alakalı mevzuya şey yapıyor. Adam böyle çok da dindar mindar bir adam gibi durmuyor yani açıkçası. Kadıköy sizin babanızın malı değil. Moda'daki, Moda'daki kilise kadar en azından orada camimizin olması lazım. Laik devlet an, laik devlet vatandaşının ihtiyacını karşılar. Hiç kimseyle bunun pazarlığı yapılmaz. Yani ben onu pazarlığını yapacağım. Cami yapılıp yapılınca tabii ki yapılacak falan diyor. Yani isteyen varmış, istemeyen varmış, öyle şey olur mu diyor. Yapılacak diyor. Ulan <laughs> herifin tipine bak. Yani sanırsın alnı secdeden kalkmıyor yani. Alnı secdeden kalkmıyor. Moda'da bir cami için böyle kilometrelerce yürüyor yani. Öyle bir adam sanırsın. Vaktiyle Taksim için ufacık Ağa Camii'ne sıkışın yahut namaz kılmayın dediniz. Sana mı soracağım kılıp kılmayacağımı? Hadsiz! Sorun caminin olması değil. Cami olsun. Hadi cami dolsa, yani dol... Ya kardeşim, her yere yapmış olmak için cami yapılmaz lan. Bu camiye saygısızlık yani. Cami kurumuna saygısızlık. Her yere sırf yapmak için yapılmaz bu. Sanki o güne kadar Taksim'de yoktu diye insanlar namazlarını kılamadı. Bunun, bunun şey oldu yani. Kafir oldu insanlar sanki. O Taksim'de yıllar boyunca namaz kılamadıkları için. Hayret bir şey.
Evet, <laughs> Talip Oğuz denen bir troll arkadaşlar. Yani Anadolu Ajansı'nın şeyini paylaşıyor. Gurbetçilerimiz Mercedes'i satıp Türkiye'nin yüzde yüz yerli ve milli arabası TOGG alıyorlar. Almanya'da oluyor bu. Recep Tayyip Erdoğan yaptı. <laughs> Ne yaptı? Yol yaptı. Bununla övünüyorlar şimdi. Adamlar da orada konuşuyor. Valla Mercedes'im vardı. Mercedes'imi sattım. Hemen gittim şey aldım. TOGG aldım falan diye. elli ikinci şanslı gurbetçi galiba. Çünkü geçen sene sadece elli iki tane satmışlar. O kadar Türk var değil mi? O kadar bir milyon, iki milyon. Seni destekleyen bir milyon, iki milyon adam var yani. Her, her yaz Türkiye'ye gelip terör estiren, psikolojik terör estirip işte ülkenize kıymetini bilin, biz gözyaşlarıyla geliyoruz falan diyen değil mi? Onlar hiç almıyorlar TOGG. <laughs> Niye öyle oluyor acaba? Bunlar da sanki herkes alıyormuş gibi. Lan elli kişi almış lan, elli kişi. Sanki burada topyekün bir hücum varmış gibi. Nah, şeyi düşün. Sen Mercedes'ini satıp Allah aşkına yapar mısın böyle bir şey? Böyle bir şey mümkün mü ya? Yıldızeli Adliyesi'nde skandal iddia. Arkadaşlar korkunç şeyler oluyor. Sivas'ın Yıldızeli ilçesinde yaşanan olay akıllara durgunluk verdi. Gece saatlerinde adliyedeki hakimin odasına bir kadınla giren ve kameralara uygunsuz şekilde yakalanan adliyenin temizlik personelini fark eden görevli polis memuru. Yani skandal sadece gecenin bir vakti adliyede bir odada kadın şeyler olması değil yani. Normalde orada kalması gerekirdi değil mi? Ama onunla kalmıyor. Polis memuru durumu önce şifaen yetkili savcıya bildiriyor. Daha sonra işlem yapılmadığını anlayınca yazılı olarak savcılığa veriyor. Durumu öğrenince kamuoyuyla paylaşan Kollukder Genel Başkanı Vedat Kılıçel konuyu detaylıca anlatıyor ve akabinde bu konuyu ortaya çıkaran polisin evinde gece yarısı arama yapılıp engelli çocuğu uykudan uyandırılarak polis baba gözaltına alınıyor. Bak polisi bunlar bu kadar arsız, bu kadar ahlaksız. Eğer bu güç varsa yani bunu yapan polisi, engelli çocuğu filan ona rağmen gece gelip gözaltına alabiliyorsa bu şerefsizliği yapanlar çok ciddi A K P'lidir yani. Öyle böyle değil ya. Çok ciddi A K P'lidir onlar. Bahse konu temizlik görevlisi hakkında herhangi bir gözaltı işlemi uygulanmazken konuyu açığa çıkaran polis memuruna işlem başlatılıyor. Yılmaz Tunç! <laughs> Adalet Bakanı'nın Tunç'una insanın piçine kaldık. <laughs> Öyle bir laf vardı. De adam olsalar, adam olsalar çıkıp konuşurlar. Bu konu kabul edilebilecek bir şey değil bu filan diye. En ufak bir şeyden böyle kendilerinden olmayan çıkarlar böyle meydanlarda bunu mitinglerde konuşurlar, tamam mı onlar. Şöyle yaptı, böyle yaptı diye. Her gün bir namussuzluklarını duyuyoruz böyle. Her gün bir aşağılık bir olay duyuyoruz. Bundan gocunmuyorlar bile ya. Eşek derisi gibi deri var puştlarda yani.
Erdoğan konuşuyor. Hep konuşuyor zaten. Kuzeyden güneye etrafımızın yangın yeri olduğunu hepimiz görüyoruz. Ne yapalım? Ona göre valla adam olun, hizaya gelin. <laughs> Valla beni bırakırsanız, beni seçmezseniz burası da yangın yeri olur. Ona göre şey, aba altından sopa gösteriyor ümmetinin lideri vatandaşlar. Bak her yerimiz yangın yani. Buranın da yanmasını istemezsiniz yani ülkemizin, değil mi? O zaman lütfen destekleyelim lütfen beni. Ondan sonracığıma bakayım ne varmış. Erdoğan'ın koruma ordusu bir yılda yüz kırk altı bin emekli maaşı harcamış. Bir yılda. yirmi bin lirayı zor veriyorlar. Emek, <laughs> Allah aşkına şunu ne kadar büyük bir masraf ya. Yani Erdoğan'ı korumak ne kadar büyük bir masraf. İki tane, üç tane de koruyamıyor yani. dört, beş, on, yüz. Biz kefenimizle çıktık bu yola. Korksaydık olmaz işte bilmem ne yapmazdık filan. Korksaydık olmaz ama. Ama değil mi işte böyle kaç bin tane, kaç yüz tane adam koruyor. Onların hepsine para akıtıyorlar böyle. elli kişi olsun, yüz kişi olsun, yüz elli kişi olsun. Öte tarafta binlerce emekli yirmi bin lira alacak mı almayacak mı onun hesabını kitabını yapıyor. Zehir zıkkım olsun ya haramzadeler. Evet arkadaşlar ben gidiyorum o zaman. Siz de kendinize iyi bakıyorsunuz. Özgür oluyorsunuz, özgür kalıyorsunuz. Ee, en kısa zamanda görüşmek üzere canlarım benim.